iki bin yirmi beş Kia Sportage sonunda yüzünü gösterdi ve söylemem lazım, bu sefer Kia gerçekten kendini aşmış gibi görünüyor. Zaten son yıllarda markanın tasarım çizgisinin ne kadar değiştiğini hepimiz görüyoruz. Ama iki bin yirmi beş Sportage başka bir seviye. Aracı ilk gördüğümde aklımdan geçen net bir şey vardı. Bu, bildiğimiz Sportage değil. Bu daha olgun, daha özgüvenli bir S U V. Yani artık sadece kompakt S U V sınıfında yer almak için değil, rakipleriyle kafa kafaya mücadele etmek için gelmiş bir model var karşımızda. Dış tasarımdan başlamak gerekirse, Kia'nın ünlü Opposites United tasarım dili bu modelde iyice keskinleşmiş. Ön taraftaki o bumerang tipi L E D gündüz farları biraz daha ince, biraz daha agresif bir hale getirilmiş. Far grubu artık daha modern, daha premium bir his veriyor. Izgara ise neredeyse Sportage'ın imzası olmuş durumda. Hani bazı arabalar var ya, yoldan gelirken daha görmeden bu Sportage dersiniz. İşte iki bin yirmi beş model tam olarak bu etkiyi yaratıyor. Arka tarafta ise yine dikkat çeken L E D stoplar var. Ama bu sefer daha sportif bir çizgi tercih edilmiş. Arka tampon tasarımı hafifçe yükseltilmiş, kaslı görünümü biraz daha belirginleşmiş. Tabii tasarım bir yana, insanların en merak ettiği şey motor seçenekleri. Çünkü artık her marka hibritleşmeye gidiyor. Elektrikli opsiyonlar da zaten olmazsa olmaz. iki bin yirmi beş Sportage'da Kia bunun farkında. O yüzden hibrit seçenekler öne çıkarılmış. bir nokta altı litrelik benzinli motorla kombine çalışan hibrit versiyon, önceki modellere göre daha verimli, daha sessiz ve daha güçlü bir sürüş sunuyor. Özellikle şehir içi kullanımda elektrik motorunun devreye girdiği anlarda o akıcı ve konforlu his gerçekten hoş. Kia bu hibrit sistemde özellikle düşük tüketimi hedeflemiş gibi. Yani günlük kullanımda cebinizi çok yormayan, aynı zamanda performanstan da fazla ödün vermeyen güzel bir denge kurmuşlar. Bazı kullanıcıların merak ettiği başka bir konu ise arazi performansı. Sonuçta kompakt S U V olsa bile, Sportage yıllardır hafif off-road konusunda hep bekleneni vermiş bir araçtı. iki bin yirmi beş modelde de aynı çizgi devam ediyor. Yerden yüksekliği biraz artırılmış, süspansiyon sistemi daha dayanıklı bir yapıya getirilmiş ve çeşitli sürüş modlarıyla zorlu zeminlerde daha kontrollü bir deneyim sunulmuş. Tabii ki bu bir hardcore off-road aracı değil ama kamp yapan, pikniğe giden, dağ bayır gezen kullanıcılar için fazlasıyla yeterli bir dayanıklılık sunuyor. Hem yeni A W D sistemi de önceki yıllara göre daha akıllı, Yani zorlu yüzeylerde hangi tekerleğe ne kadar güç gitmesi gerektiğini kendisi anlık hesaplıyor. İç mekana geldiğimizde ise işte burada Kia gerçekten büyüleyici bir iş çıkarmış. Kapıyı açtığınız anda sizi karşılayan o modern, o teknolojik kokpit hissi. iki bin yirmi beş Sportage'ın en güçlü yanı bence burası. Daha önceki modellerde zaten iki büyük ekran vardı ama bu sefer hem çözünürlük hem de tasarım çizgisi iyice premium seviyeye çekilmiş. Direksiyon tasarımı hafifçe güncellenmiş, dokunmatik klima paneli genişletilmiş, genel malzeme kalitesi yükseltilmiş. Üst paketlerde kullanılan deri döşemeler yumuşak, koltukların yan destekleri daha iyi ve özellikle uzun yolda ekstra konfor ekleyen küçük detaylar fark ediliyor. Bagaj hacmi de yine sınıfının iyileri arasında. Aile kullanımı için ideal. Arka koltukların yaşam alanı eskisine göre biraz daha ferah ve koltuk sırtlıklarının geriye yatma açısı iyileştirilmiş. Yani uzun yolculuklarda arkada oturan kişiler için büyük rahatlık. Teknoloji tarafında da güncellemeler var. Artık daha akıllı bir sürücü destek paketi sunuluyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi, kör nokta uyarısı, üç yüz altmış derece kamera, hepsi daha hızlı tepki veren, daha güvenli çalışan bir yapıya kavuşmuş. Özellikle otoyol sürüşünde aracın yarı otonom sistemi ciddi anlamda rahatlık sağlıyor. Kia'nın yeni nesil multimedya sistemi ise hem hızlı hem de kablosuz bağlantılarla çok stabil çalışıyor. CarPlay ve Android Auto zaten kablosuz. Ayrıca sesli komut sistemi de geliştirildi. Doğal konuşma dilini daha iyi anlıyor. Peki iki bin yirmi beş Sportage fiyat olarak nerede duracak? İşte burası pazara göre değişken ama tahminler gösteriyor ki Kia önceki yıllardaki rekabetçi fiyat politikasını bırakmayacak. Yani segmentine göre hala ulaşılabilir bir S U V olmaya devam edecek. Hibrit modeller biraz daha üst seviyede olacak ama genel olarak fiyata performans tarafında güçlü bir rakip olmaya devam edecek gibi duruyor. Yeni model eski Sportage'a göre nasıl derseniz, en büyük fark olgunluk. Tasarım daha keskin, sürüş daha rafine, iç mekan daha premium. Sportage zaten Türkiye'de sevilen bir modeldi ama iki bin yirmi beş versiyonu kesinlikle bir üst sınıfa atlamış gibi duruyor. Hem şehir içinde stil sahibi bir araç isteyenler, hem de ara sıra maceraya çıkmayı sevenler için ideal bir kombinasyon oluşturulmuş. Sonuç olarak iki bin yirmi beş Kia Sportage, makyaj değil, tam anlamıyla ileri adım bir yenilik sunuyor.
Daha modern, daha güçlü, daha ekonomik ve daha teknolojik. Kia bu modelle S U V piyasasında ben de buradayım demiyor. Ben artık liderlerin arasındayım diyor. Eğer kompakt S U V segmentinde bir araç düşünüyorsanız ve hem tasarım hem teknoloji hem de fiyat dengesini bir arada istiyorsanız, iki bin yirmi beş Sportage kesinlikle yakından bakmanız gereken modellerden biri. Yeni detaylar geldikçe sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz bir like bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni modeller, yeni incelemeler ve yepyeni otomobil haberleri için takipte kalın.